Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir önceki videomuzda ahiret hayatımızın diriltilme, kıyam ile başlayan aşamalarından toplanma anlamına gelen ayetlerin değerlendirilmesini yapmıştık. Ayrıca peygamberlerin önderliğinde, imamlığında ümmetlerin toplanacağını, önder ve imam kelimelerinin Kur'an'ı anlamından saptırılarak kendilerini önder imam kabul eden ve edilenlerin aldatmalarına, kandırmalarına karşı dikkatli olunması gerektiğini belirttikten sonra iman ve salih amelin insanları veli, evliya yapacağını, veli olan müminlerin hem Allah'a dost hem de Allah'ın onlara dost olacağını ve diğer mümin kardeşlerin de birbirlerine dost olacağını, Kur'an'ı anlamının bu olduğunu, yine kendisini veli, evliya kabul eden veya edilenlerin ahirette sahipsiz ve yetkisiz kalacaklarını beraberce ele almıştık. Bu videomuzda ise ahiret hayatımızın 3. aşaması olan Yüce Allah'a arz edilme anlamına gelen el-arz, Yüce Allah'a arz edilme, er-red, Allah'a döndürülme, er-rucu, Allah'a dönmek ve döndürülmek, es-sevk, Allah'a sevk olunma, el-vakf, Yüce Allah'ın huzurunda durdurulma ayetlerinden örneklemeleri beraberce değerlendirmiş, ele almış, öğrenmiş olacağız. Öncelikle inanç ve iman konusunda hiç unutulmaması gereken iki önemli hususu yine bu videomuzda da hatırlatarak konumuza giriş yapmış olalım. Bunlardan birincisi, her ümmet başlarında imam ve önderi olan peygamberlerle toplansa bile Allah'ın huzuruna ve diğer bilgilendirilme, sorgulanma, yargılanma, cennet ve cehenneme sevk aşamalarında fert fert, dikkatinizi çekiyorum, tek tek olarak bulunacakları gerçekliğidir. Bu Kur'an'ı gerçeği Rabbimiz bizlere Meryem Suresi 95. ayette, İsra Suresi 71, Neml Suresi 83, En'am Suresi 94, Kehf Suresi 48, Meryem 8 ayetleri ile çok açık olarak bildirmektedir. Örnek olsun diye Meryem Suresi 95. ayeti birlikte dinleyelim. Rabbimiz onlar Allah'ın huzuruna tek başlarına yapayalnız geleceklerdir buyurarak din gününün yani ahiret hayatı aşamalarında tek sözü geçen, yardımı dokunacak olan, Mevlamız olan, Rahman ve Rahim olan Rabbimiz olduğunu hatırlatmakta, başka Mevla, başka dost aramanın beyhuda olacağını bildirmektedir.
Bu konuya bağlı olarak hatırımızdan çıkarmamamız gereken ikinci önemli husus ise bütün ahiret hayatı aşamalarında Allah'ın berisinde bizi Allah'a yaklaştırsın, bize şefaatçi olsun diyerek büyük görüp kutsadığımız ve onların yüzü suyu hürmetine diye dua ettiğimiz veya ilah saydığımız şeyleri, kimseleri asla yanımızda göremeyecek, size bir fayda veremeyecek, görseniz bile sadece sizden kaçarken göreceksiniz realitesidir, gerçeğidir. Ahiret hayatı aşamalarında dünyadayken imam, şeyh, şıh, mele, aktap, kutup, veli, evliya, üstad gördüğümüz kişilerin kendi dertleriyle baş başa Allah'ın elinde hepimiz gibi rehine olduklarını göreceksiniz. Bizler onları yanımızda yardımcı olarak göremeyecek, onlar sizden, siz onlardan kaçacak, karşılıklı kaybolup gideceksiniz. Bu Kur'an'ı gerçeği ise En'am suresi 90, 94. ayet, Araf suresi 37, 53, Hud suresi 21, Nahl suresi 87, Kasas 75, Mü'min suresi 74 ve Fussilet suresi 48. ayetlerle Rabbimiz bize bildirmektedir. Yine örnek olması için sadece En'am suresi 94. ayeti birlikte dinleyelim. Ve Allah diyecek ki, işte bize yapayalnız geldiniz. Tıpkı sizi ilk yarattığımız gibi. Dahası size verdiğimiz her şeyi arkanızda bıraktınız. Sizin lehinize sandığınız o yardımcılarınız, şefaatçilerinizi neden şimdi yanınızda göremiyorsunuz? Artık aranızdaki bütün bağlar kopmuştur ve bütün dost sandıklarınız sizi yapayalnız bırakmıştır buyurulmaktadır. Bu çok açık ve net ayet ifadelerinden sonra hepimize düşen görev kendi düşüncelerimizi, kabullerimizi, büyük saydığımız kişilerin görüş ve düşüncelerini asla onların düşüncelerini, kabullerini değil, Rabbimizin bize bildirdiklerini doğru kabul ederek ahirete, hesaba hazırlanmak Müslüman olmanın gereğidir diyelim ve Allah'a arz edilme ile ilgili ayetlere geçmiş olalım. Sevgili seyirciler, el arz yani Yüce Allah'a arz edilmeye ilk örneğimiz Hud suresi 18. ayette Rabbimiz Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalim kim olabilir? Onlar Rablerine arz edileceklerdir. Şahitler ise işte bunlar Rablerine karşı yalan söyleyenlerdir diyecekler. Bilin ki Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir buyurmaktadır.
Kehf suresi 48. ayette yine ayetin ilgili bölümünde hepsi sıra sıra Rabbin huzuruna arz edileceklerdir buyurulurken Hakka suresi 18. ayette ise ey insanlar, o gün hesap için Allah'ın huzuruna arz edileceksiniz. Size ait hiçbir sır gizli kalmaz buyurulmaktadır. Allah'a arz edilme anlamına gelen diğer bir kelime erret, yani yüce Allah'a döndürülme, arz edilmedir. Rabbimiz En'am suresi 62. ayette sonrası insanlar gerçek sahipleri olan Allah'a döndürülürler buyurmaktadır. Yine Tövbe suresi 104. ayetin ilgili bölümünde sonra görüleni de görülmeyeni de bilene döndürüleceksiniz. De yapmakta olduklarımızı bize, size haber verecektir. Yine Tövbe suresi 105, 106. Yunus suresi 106, Cuma 8 ayetlerinin ilgili bölümleri Allah'a döndürülmeyi bildirmektedir. Allah'a arz edilmeyi ifade eden diğer bir kelime ise er-rucu, yani Allah'a dönmek veya döndürülmektir. Bakara suresi 28. ayetin ilgili bölümünde Rabbimiz sonra Allah'a rucu ettirileceksiniz, döndürüleceksiniz buyururken Yunus suresi 70. ayette dünyada bir miktar geçim sağlarlar. Sonra rucuları yani dönüşleri bizedir buyurulmaktadır. Alak suresi 88. ayette Rabbimiz muhakkak ki rucu, dönüş Rabbinedir buyurulmaktadır. Rucu ile ilgili onlarca ayet olduğu için sadece bu örneklerle yetinip Allah'a arz edilme anlamına gelen diğer bir kelime olan es-sevk, yani yüce Allah'a sevk edilme, arz edilme ile ilgili örneğe geçmiş olalım. Kıyamet suresi 30. ayette Rabbimiz o gün sevk edilecek, varılacak yer sadece Rabbinin huzurudur buyurulmaktadır. Yine el-vakf kelimesi ile Kur'an Allah'ın huzurunda durdurulmayı anlatmaktadır. Ayrıca Gâşiye suresi 25. ayet, Yunus suresi 7 ve 15. ayetler, Kehf suresi 110, Furkan suresi 21, Bakara suresi 249, Zuhruf 14. ayetlerin ilgili bölümleri de Yüce Allah'a arz edilmeyi, sunulmayı bildiren ayetlerdir. Sevgili seyirciler, ahiret hayatını bildiren binlerce ayetin bizlere çok açık ve net olarak bir mesajı vardır. O mesaj bizlere iman ettiğimiz ve gayb konusu olduğu için aklımızla, irademizle, vicdanımızla, teknolojimiz veya ilmimizle ulaşamayacağımız için Rabbimiz bizlere olan merhametinden dolayı kendi sözü olan vahiy ile, Kur'an ile bu gerçekleri bildirmektedir.
Elbette bütün kulların bu gerçekliğe göre ahiretin dünyada kazanılacağını, cennetin ve cehennemin dünyadan amellerle götürüleceğini, ahirette Allah'tan başka hiçbir yardımcının, şefaatçinin, en yakınınız olan, yakınlarımız olan anne baba, kardeşlerin, malın, mülkün, makamın, şöhretin, cinsiyetin, ırkın, coğrafyanın, parti liderinin, mezhep, tarikat, cemaat imamının faydasının, yararının olmayacağı, olamayacağı bilinmelidir. Orada iman ve salih amelden başka hiçbir sermayenin geçerli olmadığını, ahiret hayatının bir sonraki aşaması olan bilgilendirilme videolarımızda ele almış olacağız. Bilgilendirilme konularımız çok daha zorlu, çok daha belki de ele alacağımız çok çok önemli bir aşama olacaktır. Çünkü artık dünya hayatında gizli açık, gece gündüz ne yaptık ne yapmadıksa kitap amel defteriyle, amellerin, davranışların, eylemlerin yazdırılmasıyla, amel defterinin verilme usulleriyle, kitap amel defterinde her şeyin bir bir sayılıp ortaya konması ile, hiç kimsenin gerçekliğin dışında kalmamasıyla, kullara yaptıkları, yapmadıkları her şeyin haberinin verilmesiyle, bütün organlarımızın konuşmasıyla, şahitliğiyle, kıssa ederek, yani anlatarak ve konuşarak, bütün varlığın şahitliğiyle, bilgilendirilme ile yüzleşmiş olacağız. Sevgili seyirciler, iş zor görünüyor. Tek çare fırsat elimizden kaçmadan, ölüm bizleri bitirmeden ahiret hayatımızı dünyada kazanmak için Kur'an'ın bildirdiği gibi iman ve salih amelle hayatımızı inşa etmek ve Allah'tan başka hiçbir şeyin ve kimsenin fayda vermeyeceğine de iman etmektir. Rabbim bizleri iman ve salih amelden ayırmadan Allah'tan başka az önce saydıklarımızı da gönlümüzden, kalbimizden, inancımızdan çıkararak ahirette yüzleri parlayacak kimseler kılsın. Bu konuda sevgili seyirciler, daha fazla bilgi sahibi olmak isteyenler için Emre Dorman hocamın Allah'a Öğretilen Din ve geçen hafta yine söylemiş olduğum ama göstermediğim 101 soruda Kur'an isimli eserlerini ve ayrıca Mehmet Okuyan Hoca'nın 7 Aşamada Ahiret isimli eserini sizlere tavsiye ediyorum. Eğer sizlerle paylaştığım bilgilerin faydalı olduğuna inanıyorsanız lütfen siz de bu bilgileri sevdiklerinize ulaştırın. Onun için Gelişim Medya YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayınız. Dilerim ve temenni ederim dünya hayatımız Kazanma kuşağında geçer. Ahirette bütün şahitlerin huzurunda mahcup, zararda ve yüzleri simsiyah olanlardan olmayız. Dilerim ve temenni ederim kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Her şey gönlünüzce olsun. Gönlünüz de Kur'an'ın tek doğru bilgi kaynağı olan Kur'an'ın bilgisiyle dopdolu olsun. Allah'a ısmarladık.